Matematik Burada kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni soru çözüm videomuz köklü sayılar. Üslü sayıları yapmıştık. Şimdi köklü sayılarla devam edelim. Köklü sayıların soru çözümleriyle devam edelim. Konu anlatımını yine yapmıştık. Daha ilerleyen zamanlarda tekrar ihtiyaç duyarsak yaparız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar kök 16. Kök 16 dediğin şey bu aslında 4'ün karesi kök içinde. 9 dediğin şey 3'ün karesi kök içinde. 25 dediğin şey de 5'in karesi kök içinde. Haliyle buradaki kare kökü yine kare kökü kare kökü götürdüğünden dolayı kala kala bana ne kaldı? Burada 4, burada 3, burada da 5 kaldı. Topladığımda da 12 dedim ve soruyu çözmüş oldum. İşte bu kadar basit aslında. 64 dediğin şey 8'in karesi kök içinde tabi. 25 dediğin şey 5'in karesi kök içinde. 169 dediğin şey de 13'ün karesi kök içinde. Yine kare kökü götürdü, kare kökü götürdü, kare kökü götürdü. Yukarıda ne kaldı? 8 artı 5. Aşağıda ne var? 13. Bu da 13 bölü 13'ten 1 olmuş oldu. Gördüğünüz gibi basit sorularla başlayalım. Şimdi arkadaşlar iç içe verilmiş bir kök var. Hiç korkma. Önce içeriği yapacağız tabii ki de. Şu 5'in karesi aslında kare kökü götürünce 5 diye çıktı. Yani 49 artı 5 kök içinde. Şimdi bakıyorum bu 54 oldu kök içinde. Kök dışına çıkamadı ve böylecene kaldı arkadaşlar. Yani çıkamadı derken mesela bu 9 çarpı 6 demek. 9'u 3'ün karesi çarpı 6 diye yazabilirim. Bu 3 dışarı çıkar, geri 6 diye kalır. Ama bu şekilde bu kadar. Ya böyle kalır ya böyle kalır. Burada şimdi 3, 8 dediğin şey 2'nin kübü artı 4 duruyor. Bu 3'ün 4. kuvveti artı 5 duruyor. Bu 2'nin 5. kuvveti. Bak küp aslında bunun üslü sayı şeklinde açılmışı 2 üzeri 3 bölü 3'ten oradan dolayı geliyor. 3 üzeri 4 bölü 4 bak bunlar gidiyor. Artı 2 üzeri 5 bölü 5 gitti. Geriye kalanlar bunlar. Buradan da 5 7 mi geldi? Olay bu. Gördüğünüz gibi basit aslında. Mantığını anladıktan sonra hiçbir problem yaşamazsınız zaten. Şimdi arkadaşlar burada kuvvette eksi 1 var. Bu ters çevir demekti. Ters çevirelim. Şu ifade 169 bakın ters çevirdi kök içinde. Bu da 13 değil miydi? Aslında buradaki mantık, buradaki tek ihtiyaç duyduğun şey şunun ters çevirmesi demek. Şuraya geldim. 64 bölü 10 dedim kök içinde tabi bu. 25 bölü 10 dedim tabi kök içinde. Aşağıya da 169 bölü 10 dedim kök içinde. Bunların hepsi aynı kök içinde. Biraz daha kalın kalemle yazalım.
Şimdi bakıyorum 8 bölü kök 10 kaldı. Artı 5 bölü kök 10. Aşağıda da 13 bölü kök 10. Paydalar aynı mı? Aynı mı? Rasyonel sayı çözüyorum sonuçta. Bir rasyonel sayı bu da. O zaman 13 bölü kök 10. Birinci aynen ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. Sonuçta 1 bulmuş oldum gördüğünüz gibi. Devam edelim. Basit, temiz, konuyu öğretici sorularla. Şimdi bu 1 bölü 100 demek. Tabii kök içinde. Eksi 4 bölü 100 demek kök içinde. Eksi 25 bölü 100 demek kök içinde. Ondalıklı sayılar. Bölü 25 bölü 10 demek kök içinde. Unutmayın 1 bölü 10 demek kök içinde. 4 bölü 10 demek kök içinde. Şimdi şuraya geldim. Bu nasıl çıkacak dışarı? 1 bölü 10 diye çıktı. Bu 2 bölü 10 diye çıktı. Bu 5 bölü 10 diye çıktı. Aşağı yazıyorum. 5 eksi 1 artı 2 bölü kök 10. Payda aynı olduğu için tek yazdım. Yukarıda da aynısını yazacağım zaten. Şimdi şuraya bakıyorum. 5 eksi 7 eksi 6 bölü kök 10 oldu. Aşağısını yazıyorum. 4 6 bölü kök 10 oldu. Birinci aynen şöyle gidelim. Eksi 6 bölü 10 çarpı kök 10 bölü 6. Sadeleştiğine göre cevap ne oldu? Eksi kök 10 bölü 10 olmuş oldu. Durum bu. Arkadaşım 18 dediğim şey 9 çarpı 2 demek. 50 dediğim şey 25 çarpı 2 demek. 9 dediğin şey 3'ün karesi çarpı 2. 25 dediğin şey 5'in karesi çarpı 2. Bak emanetini yükledi, dışarı attı artık. 3 kök 2 yani 3'ün bir tanesi çıktı kare. 5'in bir tanesi çıktı 5 kök 2. Topladım 8 kök 2 yazıp işlemin sonucuna ulaşmış oldum. Şimdi düşünüyorum 162 neyle neyin ya da kimle kim nasıl çıkabilir? Bunu ilk önce yorum yapmam lazım. 162 demek 81 çarpı 2 demek. 32 demek 16 çarpı 2. 75 demek 25'ten gidelim 25 çarpı 3 demek. Artık hangisi işimize nasıl gelecekse. Şimdi bakıyorum 81 9 diye dışarı çıktı. 9 kök 2 oldu. Artı 16 4 diye dışarı çıktı. 4 kök 2 oldu. Bu 5 diye dışarı çıktı. Buradan da 3 geldi. Şimdi şu ikisine işlem yapabilirim. 13 kök 2 ama bunu bir işlem yapamam. Niye? Çünkü köklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmem için kökün içerisinin aynı olması gerekiyordu. Geldim buraya. Evet bunu götüreceğim ama mutlak eksi 7 geldi. Niye? Çünkü içerisi eksi mutlak çıkmak zorunda. Burada öyle bir derdim yok arkadaşlar. Direkt eksi 5'i çıkardım. Çift kuvvetlerde mutlak çıkıyor. Tek kuvvetlerde böyle bir derdim yok. Kök 64 zaten 8 diye çıktı. Mutlaktan ne diye çıktı? Artı 7 oldu. Eksi eksi bu da artı 5'e dönüştü. 8 de benim elimde var. 12, 20 de toplamı gelmiş oldu.
Dikkat edin. Çift kuvvet varsa mutlak diye çıktı. Mutlak da artıya döndü. Tek kuvvette olduğu gibi bak eksi 5 diye çıktı. Şu önündeki eksiden dolayı artıya döndü. Bak yine şurada da aynı şekilde bakıyorum çift kuvvet. Bunu şöyle de yazabilirsin. Eksi 3'ün karesinin dördüncü kuvveti yazarsın. Şunları yok ettin zaten. Bu dışarı çıktı. Bu da zaten ne demek arkadaşım? Tabii şöyle alırsın. Şöyle 8 olur. Bu da artı 9 demek. Şuna geldim. 5. kuvvet eksi 2'nin 5. kuvveti artı 3'ün karesi. Hocam şunlar gitti. Eksi 2 geldi. Bir eksi de burada 9 artı 2'ye döndü. Burası da zaten 3. Topladım. 11, 14 olarak bulmuş oldum. Geldim buraya. Böyle bir işlem var. Tabii ki de ilk önce içeriden başlarım. Şurası 2 demek. 2 artı 7 9 oldu. Kök 9 2. Eksi 22. Bak dışarıdan, içeriden dışarı doğru gidiyorum. Şöyle gidiyor. Şimdi şu 3 diye çıktı. 2 de burada çarptım 6. 22 eksi 6 oldu. Şu 3 diye çıktı. Bak tekrar ediyorum. 6 artı 12 ve devam ediyor. Şuraya baktım. Kaç diye çıktı? 16 kök artı 12 kök devam ediyor. Bu 4 diye çıktı. Artı 12 yine kök içinde. 16 oldu. O da 4 diye çıkmış oldu. Bak en içeriden başladım. Bir sonra ne oldu? Bir sonra ne oldu? Bir sonra ne oldu? Ve bir sonra ne oldu diyerek ilerlettim. Devam edelim. Çok heybetli bir soru gözüküyor arkadaşlar. Çarpma sorusu. Hepsini aynı kök içinde çarpabilirim. Yani şunu demek istiyorum. 4, 1 burada. 3 bölü 4 çarpı 5, 1 çıkardım 4 bölü 5 çarpı 6, 1 çıkardım 5 bölü 6. Bu şekilde gidiyorum. En son 26 bölü 27'ye kadar geldim. Şöyle. Bak şunlar hep sadeleşti. Yani şu şekilde gitti. Bana kala kala 3 bölü 27 kaldı. Bu da bir anlam ifade ediyor. 1 bölü 9 demek. Bu da dışarıya 1 bölü 3 olarak çıkmış oldu. Bak ne kadar heybetli, ne kadar sert bir soru gibi duruyor ama ne kadar basit ve temiz bir soruymuş. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O zaman 5 kök 3 oldu. Burada şu ikisi 3 diye oldu. Şu ikisi 3 oldu ama bu kaldı. Yani şunlar da sadeleşirse 5 bölü 9 demiş oldum. Dikkat et, bu kök 3'ü 5 kere çarpmak demek. Bu kök 3'ten 5 tanesinin toplamı demek. <clears throat> 91 çok çirkin duruyor arkadaşlar. 91 aslında 13 çarpı 7 demek kök içinde. Artı burası da 39, 13 çarpı 3 demek kök içinde. Aslında ben bunu kök 13 parantezine alırsam kök 7 artı kök 3 gibi bir ifade gelir. Aşağıda ne var? Yine kök 7 artı kök 3 gibi bir ifade var. Bak sadeleşti. Kala kala kök 13 kalmış oldu. Çok asal gibi duruyor ama parantezini alabildim. Sonuçta dışarıda olsaydı bunlar rahatlıkla çarpabiliyordum. O zaman dışarıdakini de parantezle içeri alabilirim.
Şuna baktım. Bu 4 çarpı 3 demek. 4'ü dışarı atacağım. 25 çarpı 3 demek. 25'i dışarı atacağım. Bu da A kök içinde 16 çarpı 3 diyebilirim. Yani 8, 6 çarpı 8 geldi aklıma ama herhangi bir tam kare olmadığı için bu şekilde yazdım. Bu 4 diye çıktı. 4, 4 2 diye çıktı. Özür dilerim. 2 kök 3. 5 kök 3 eşittir A çarpı 4 kök 3 oldu. Arkadaşım bak kök 3'ler her yerde. Aslında şöyle mantığı. Kök 3 parantezini alırsan 2 artı 5. Burada da 4A dediğin şey kök 3 parantezinde. Var mı sorun? Yok. Kök 3'lerle bir işin yok. Yani burada 7 dediğin şey 4A oldu. A dediğin şey de 7 bölü 4 olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. 4 diye çıktı, 5 diye çıktı, 5 kök 3 25. Burası da 2 kök 3 olarak çıktı. 2, 5, 7, 4A'ya eşit olmuş oldu. Pratik olarak. Arkadaşlar şu zaten kök demek. Üslü sayı gibi yazdığımızda şöyle çıkıyordu bu ifade. Görünmeyen ikisi vardı, 1 vardı. 1 bölü 2 olarak yazıyor. Artı bu da neydi? 2 kök 3'tü. Sonuçta da x kök 3'müş. 2 tane burada, bir tane burada. 3 kök 3 dediğin şey x kök 3 ise bak x dediğin şey ne olmuş oldu? 3 bulmuş oldum. Arkadaşım şöyle büyük kök içinde ayrı ayrı bir şey fark etmiyor. Bu aslında aynı şey demek. Yani ikisi de aynı ifade. Şöyle yazabilirsin. Bak. Şöyle ayrı ayrı yazabilirsin. Sonra bunu kök 5 ile bunu kök 2 ile genişletebilirsin. Yukarısı 5 oldu. Burası 2 oldu. Paydalar zaten kök 10 oldu. İkisinde de aynı olduğu için yazmama gerek yok. Çarpı dışarıda kök 10'um var, unutma. Kök 10'lar sadeleştiği için direkt cevap 3 gelmiş oldu. Yine temiz bir soruydu. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Kök içinde 1 bölü 4 bölü 10 demek. Birinci aynen ikinci ters çevrilip çarpıyordu. Aslında şu ifade 10 bölü 4 demek kök içinde. Bu da haliyle 10 bölü 9 demek kök içinde. Burada da bak burada da direkt şuraya baktım. 10 bölü 4 eksi 10 bölü 9 kök içinde. Bak bu ayrı şey, bu ayrı şey, dikkat edin. Şimdi şunlar ne diye çıkar? Şöyle düşünüyorum. Şurası kök 10 parantezinde, kök 10 parantezinde 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olarak çıktı. Şuraya bakıyorum. Şu aslında şöyle yapabilirsin şunu. Bunu 9 ile bunu 4 ile çarptığında 90, 40, yukarısı 50. Aşağıda da kök 36 var. Şöylecene. Kök 50 dediğin şey de, kök 50 dediğin şey de aslında 25 çarpı 2 idi. Yani 5 kök 2 bölü 6 olarak çıktı. Bu da arkadaşım zaten şuraya ters çevirip çarpı olarak geçecek. Bak 6 kök 10. Şuradan payda eşitleyelim.
1 bölü 6 bölü 5 kök 2 oldu. 6'lar da sadeleşti. Şu da zaten kök 5 çarpı kök 2 demek. Aşağıda 5 bölü kök 2 var. Bunlar da gitti. 5 kök içinde bölü 5 kalmış oldu. Sert bir soru gibi görünüyor. Sadece işlemleri doğru sırasıyla yaptığında kaçırma ihtimalin yok. Şu 16 bölü 100 demek. Tabii kök içinde bu. Burası 25 bölü 100 demek. Tabii kök içinde. Haliyle bu 4 bölü 10 diye çıktı. Bu da 5 bölü 10 diye çıktı. Topladın, 9 bölü 10 oldu şurası. Şurası. Şimdi şuna bakıyorum. Çarptım 45, 4 de orada 49 bölü 9 ama kök içinde çarpı durumda şu an şu işlemde. Şurası 9 bölü 10. Şurası. Şurası da 7 bölü 3 olarak dışarı çıktı. Sadeleştik. 21 bölü 10 oldu ya da 2,1 de diyebilirsin. İkisi de aynı şey. Devam ediyorum. Oha, devirli sayılar da girdi işin içine. Hiç korkma, devirli sayıda ne girerse girsin daha doğrusu korkma. Nasıl olsa sen olayı biliyorsun. Bakalım. Şu 17 eksi 1 bölü 9 demek. Kök içinde tabii bu. Çarpı. Bu 32 eksi 0,2. Buna geleceğim tekrardan. Önce şu tarafı halledelim. Burası 16 bölü 9. O da 4 bölü 3 olarak çıktı. Şu. Şimdi arkadaşlar bu 32 demek. Şurası da eksi 2 bölü 10. kuvvet. Bu da aslında 2 üzeri 5'in eksi 1 bölü 5. kuvveti. Şunlar sadeleşti. Bunlar da gitti. Aslında bu 2 üzeri eksi 1 demekmiş. O da 1 bölü 2 olarak karşımıza çıktı. Çarpınca da sonuç 2 bölü 3 oldu. Gördüğün gibi bak şu ifade neye eşitmiş? 2 üzeri eksi 1 eşitmiş aslında. Geldim buraya. Şimdi ifadem bu. Sonuçta da böyle bir şey istiyor. Demek ki birini birine benzetmem gerekiyor. Ya da artık kare alarak bir şekilde yürüyeceğiz. Bakalım hangisi işimize gelirse. Şimdi şunu 9 2x çarpı 9 olarak yazabilirim. Aslında soru bana 3 kök içinde 9 2x soruyor. Sorunun bana sorduğu bu. Şurayla oynayalım. Ben buranın da buranın da karesini alsam. 3 2x çarpı 9 eşittir 2 oldu. Şimdi şuna benzer bir şey geldi ama tam da yakalayamadım. Şunu karşıya bölü olarak bir atalım. Bununla bir işim yok. Şimdi şunu şurada yapalım. Soru benden bunu istiyor. 3 2x eşittir 2 bölü 9. Hocam tekrar karesini alsam, tekrar karesini alsam. 3 2 2x yaptım. Yerlerini değiştirdim. Burası 4 bölü 81. Bak şurası ne oldu? 9 9 üzeri 2x. Yani şu buymuş. 3 çarpı 4 bölü 81 tabi bu kök içinde. 3 çarpı 2 bölü 9 oldu. Sadeleştirdim. 2 bölü 3 çıkmış oldu. İnce ve güzel bir soruydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz çıktı.
Şimdi kuvvetler 3. İki kuvvet de aynı olduğu için bunları aynı kuvvet içinde 5 çarpı 25 yazabilirim. Aşağıya geldim. Sonuçta bunlar çarpma. Aynı çarpma içinde 64 bölü 100 çarpı 144 bölü 100 yazabilirim. Şimdi şurası 5 çarpı 25 125. O da 5'in 3. kuvveti olduğu için yukarıya 5 diye. Şu ifade aslında 5 demek. Yani şöyle yazalım. 5'in 3'ü, 3'ü bunlar gitti. Bu 8 bölü 10 diye çıkıyor. Bu da 12 bölü 10 diye çıkıyor. Bu ifadeyi de şöyle yazabilirim. 96 bölü 100 diye yazabilirim. Birinci aynen ikinciyi ters çevir çarpıyordum. 5 çarpı 100 bölü 96. O da 500 bölü 96 yazabilirim. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şu eksi 5'in 3. kuvveti küp. Zaten bu gidecek. Eksi 5 gelecek. Şimdi 256'yı düşünüyorum. Kimin neyi? Arkadaşlar 4'ün 4. kuvveti demek. 4'ün küpü 64. 64 ile de 4'ü çarpmış olduk. Burası da 4 diye çıktı. Eksi 2 de burada 8 oldu. Şurası 6 diye çıkıyordu. 5 ile de çarptım. 30 oldu. Eksi 13 artı 30 o da 17 olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Yeter ki kim nasıl çıkacak? Şuradaki eksiye dikkat et. Burada öyle bir şey yok. Niye? Çünkü zaten çift kuvvet. Hocam çok benziyor ama şu an hiçbir şey gözükmüyor. O zaman yukarıyı kök 2 parantezine al. Ne ile çarparsan kök 5 ile çarparsan. Ne ile çarparsan kök 7 ile çarparsan kök 14 olur. Eksi kök 3. Aşağıda da zaten kök 5 artı kök 7 eksi kök 3 var bak. Zaten x dediğin şey direkt karşımıza kök 2 olarak çıktı. Yeter ki şu kök 2 parantezini almayı unutma. Geldim buraya. Şunu parçalayalım. 2 çarpı hatta 2 üzeri 2 çarpı 3 olarak yazabilirim. 3x artı 2. Bunu da 2 üzeri 3 2x artı 2 diye yazdım. Bunlarla oynayalım. Şimdi bu 2 üzeri 2x şunu çarpacağım. Hem 2'nin kuvveti hem 3'ün kuvveti ya bu. 2 üzeri 6x artı 4 çarpı 3 üzeri 3x artı 2. Karşıda da şurası da 2 idi bu arada. 2 üzeri 6x artı 6 var. Hocam şunu parçalıyorum bak. 6x çarpı 2 üzeri 4. 3 üzeri 3x çarpı 3 üzeri 2. 2 üzeri 6x çarpı 2 üzeri 6 aslında bildiğin üslü sayı geldi. Şunlarla bir işin yok. Bunlar sadeleşti. Şu da sadeleşir. Burada sadece 2 üzeri 2 kalır. 3 üzeri 3 üzeri 3x dediğin şey 4 bölü 9 oldu. Şunu da bölü olarak karşıya atmış oldum. Bu da zaten 27 üzeri x 4 bölü 9. Soruya dönelim. Bana zaten onu kök içinde, yani kök içinde 4 bölü 9'u soruyor. Bu da 2 bölü 3 olmuş oldu.
İşlemleri düzgün takip ettiğimiz sürece hiçbir hata yapma olayımız kalmıyor. Şimdi geldik buraya. Çok çirkin bir soru gibi duruyor. Çirkin bir soru gibi duruyor. Sadece duruyor. Bunu 6 çarpı 111 tabi karesi. 4 çarpı 111 karesi. 2 çarpı 111 karesi olarak yazdım. Tabi bunlar kök içinde. Kökü en son hallederiz. Şimdi 6'nın karesi 111'in karesi eksi 4'ün karesi 111'in karesi eksi 2'nin karesi 111'in karesi. Bunlar yine kök içinde. 111'in karesi parantezini alırsam 6'nın karesi eksi 4'ün karesi eksi 2'nin karesi olarak karşıma çıktı. 111 zaten dışarı çıkacak kendi başına. Bu 36 demek, bu 16 demek, bu da 4 demek. Şuraya baktım, bu da çarpı 16 olarak çıkacak kök içinde. Aslında şöyle yapalım hatta. Şimdi bu 111 diye çıktı, bu da 4 diye çıktı. Cevap da 444 oldu. Bu kareden dolayı, bu da 4'ün karesi olduğundan dolayı. Aslında kolay bir soru. İlk başta çok heybetli ve sert duruyordu. Ama gördüğünüz gibi hiçbir olayı yokmuş. Şimdi eşlenik diye bir kelime var. O kök 6 ile çarpayım ki paydadan kurtarayım. Buradakini de kök 6 artı 3 ile çarpayım ki buradaki paydadan kurtaralım. Çarpıyorum. 6 kök 6. Kök 6 ile kök 6'yı çarptım 6. 3 kök 6 artı 9 burası. Buradan da 6 eksi 9. Niye? Çünkü şu ikisini çarptım 6. Şuradan x 3 kök 6 artı 3 kök 6 birbirini götürdü. Eksi 9 da buradan. Şununla bir işin yok. Kök 6 burada. Şurası eksi 3 demek. Eksi 3'e bölersen eksi kök 6. Eksi 3'e böldük. Eksi 3. Bu da sadeleştiğine göre sadece eksi 3 kaldı diyoruz. Ve devam ediyoruz. Sorularımız var hala. Şimdi geldim yine eşlenik sorusu. İlk önce şurayı kök 7 artı kök 3 ile, bunu da kök 7 eksi kök 3 ile çarpalım. Niye? Arkadaşım bunda bunu çarptığında iki kare farkı gelip birbirini rahatlıkla kökten kurtarsın diye. Yukarıya yazıyorum. Kök 7 artı kök 3. 7 eksi 3. Normalde şunlar birbirini götürüyor. Buradan 4 çarpı kök 7 eksi kök 3. Aşağıda 7 eksi 3 oldu yine. Şurası zaten 4. Kök 7 artı kök 3 bölü 4. Eksi. Şurası da 4. Bunu şöyle yazalım. 4 kök 7 eksi 4 kök 3 bölü 4. Paydalar aynı olduğu için tek payda da yazacağım. Şu parantezi unutma, eksiği karıştırma. Payda 4. Burası kök 7 artı kök 3 eksi 4 kök 7. Şuradan da artı 4 kök 3 oldu. Sonuç olarak da bakıyorum. 5 kök 3 eksi 3 kök 7 bölü 4 gelmiş oldu. Olay bu kadar net.
Geldik buraya. Kök 5 artı kök 2 direkt. Kök 5 eksi 2 direkt. Çarpıyorum. Kök 5 artı 2 bölü 5 ile kök 5'i kök 5 ile kök 5 çarparsam 5 oldu. Burası eksi 4 oldu. Artı kök 5 eksi 2 bölü 5 eksi 4 de buradan. Sonuca bakalım. Kök 5 paydalar aynı artık. Artı kök 5 eksi 2 bölü paydalar 1'di. Şunlarla bir işin yok. 2 kök 5 senin cevabın olmuş oldu. Devam edelim. Geldik buraya. Önce şuradan bir kurtulmam lazım. Şu zaten bu direkt kök 3 diyebilirsin buraya. Burada bir problem yok. Şunlar sadeleşiyor. Eksi. Şimdi payda eşitlediğinde bak yukarıdaki kök 3 dursun. Kök 3 eksi 1 bölü kök 3 oldu. Birinci aynen ikinciyi ters bak. Şurası yine kalsın. Kök 3 bölü 1 bölü kök 3 eksi 1 bölü kök 3. Bak birinci aynen kök 3. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Kök 3 bölü kök 3 eksi 1. Burası ne oldu? Kök 3 eksi 3 bölü kök 3 eksi 1 oldu. Eşlenikten yap ki kökten kurtar. Şurası duruyor bak hala. Kök 3 duruyor. Çarptım. Eksi 3 kök 3 artı 3 bölü 3 eksi 1'den 2. Payda eşitlerim. 2 kök 3 eksi 3 kök 3 eksi 3 bölü 2. Bunu da düzenlersem şurası eksi kök 3 eksi 3 bölü 2 olmuş oldu. Yeter ki her işlemine doğru tane tane git ve bak. Şunu çarpmadan önce şunu bir kök 5 parantezine alıyorum. Kök 2 eksi 1 oldu. Burada da kök 2 artı 1'in var zaten senin. Şu ikisini çarptığında 2 kare farkı 2 eksi 1 gelecek. Kök 5 parantezinde tabi bu. Bu da 1 demek. O zaman cevap kök 5 oldu. Şunu göstereyim bir tanesini. Şununla şunu çarptık 2. Şununla şunu çarptık artı kök 2. Şununla şunu çarptık eksi kök 2. Bununla bunu çarptık eksi 1. Şunlar gitti. Buradan 1 geldi. Aslında iki kare farkı dediğim buydu. Geldim buraya. Şimdi şöyle bir ifade vermiş. Evet, kolay bir ifade. Düşünüyorum şimdi ne yapabilirim ne yapamam. Yorum yapalım ilk önce. Yorumu yaptım. Neydir yorum? Şu. Aslında yorum yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Bu bir kalıptır. Ne ile neyin mesela m çarpı n burayken m artı n çarpma artı verecek. Kural bu. Çarpımlar 12 olan 3 ve 4, toplamları 3 ve 4'ün 7'dir. Evet, problem yok. Büyüğü yazdım kök 4. Eksi ise eksi kök 3'tür. Bu bir kalıp zaten. 2 eksi kök 3 olmuş oldu.
Burada da kök 30'un x, y, c, y, z cinsinden değerlerini sormuş. İlk önce kök 30'u alalım şuraya. Bununla bir oynayalım. Bu 3 çarpı 5 çarpı 2 demek kök içinde. Çarpma olduğu için kök 3, kök 5, kök 2'yi ayırdım. Kök 3 neydi? X. Kök 5 neydi? Y. Kök 2 neydi? Z. Sonuç ne oldu? X, Y, Z. Gördüğünüz gibi. Daha devamı gelecek arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.